Merhaba sevgili dostlar. Ben Doktor Mehmet Mert Koryürek. Ben sizinle bu son günlerde bütün dünya etkisi altına alan koronavirüs salgını ile ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorum pek çoğunuz bu konuda az veya çok kaygılı. Acaba nereye dokundum? Acaba hastalık bana bulaşacak mı? Sevdiğim hastalık bulaşacak mı? Günlerce aç mı kalacağız? Yoksa geçinemeyecek miyiz? Organlarımı mı kaybedeceğim? Ölecek miyim? Bu tür birçok olumsuz kaygılı düşünceyle günlerini geçirenler var. İnanın bu kaygı koronavirüsten daha bulaşıcı. Bu kaygı bizim insanlarla iletişimimizi, boza-, iletişimimizi bozabilir. Bizim insanlarla olan bağımızı zedeleyebilir. Bizi yabancılaştırabilir. Kendimiz, kendi içimizde suçluluk duygusuna sebep olabilir. Tedirgin yapabilir. Pişmanlıklar yaşatabilir. Bu duygu bizi gün, bütün günü mutsuz, sıkıntılı, gergin geçirmemize sebep olabilir. Şüphecilik düşünceleri başlayabilir. Tam da bugünlerde en çok ihtiyacımız olan şey bağışıklık sistemimizi bu sıkıntının, bu stresin ne kadar zarar verebileceğini tahmin etmek hepimiz için zor değil. Bu, bu kaygı, bu koronavirüs, ciğerlerimize ulaşamayan bu virüs beynimize bulaşmak istiyor. İzin vermeyeceğiz. Peki nasıl mı İzin vermeyeceğiz? Birincisi, sorunumuzu kabul edeceğiz. Ortada bir sıkıntı var. Evet, en nefret ettiğimiz şey belirsizlik, havada bulut var. Ortada bir sıkıntı var. Kabul edeceğiz. Yüzleşeceğiz. İnsanlar ölüyor çünkü. Bir, bir sürü çok önemli ülkenin sağlık sistemi saf dışı kalıyor. Bütün düzenimiz allak bullak oluyor. İnsanlar sağlık hizmeti alamadan ölebiliyor. Görüyoruz birçok ülkede. Dostlarım, evet, bu hastalık bildiğimiz basit grip virüsü değil. Ondan bir miktar daha fazlası. Ama bütün insanlığı kırıp geçirecek kadar tehlikeli bir virüs de değil. Bugüne kadar her yıl dünyada virüsten, virüs normal influenza virüsünden ölen sayısı altı yüz bin. Biz her zaman insanoğlu aşina olmadığı tehlikeleri her zaman abartma eğilimindedir. Bu hastalıktan bugüne kadar hayatını kaybedenlerin sayısı otuz beş bin. Herhangi birisine, yüz, herhangi bir yüz kişiye koronavirüsü bulaştığı zaman yüzde doksan beşinden daha fazlası ayakta, belki de hiç hissetmeyecek şekilde basit belirtilerle geçirebiliyor bu hastalığı. Peki biz bu konuştuklarımızdan bu hastalığı umursamamalıyız ve küçümsemeliyiz sonucunu mu çıkaracağız? Tabii ki hayır. Çünkü bizim bu aramızda bu hastalığı şiddetli şekilde geçirme ihtimali olanlar var. Kim bunlar? Mesela yaşlılar, mesela kanser tedavisi alanlar, mesela bağışıklığı baskılayıcı tedavi alanlar, sigara içenler, birçok kronik hastalığı taşıyanlar. Bu insanların hastalığı şiddetli geçirme olasılığı var. Hepimiz ayrıca bizler kendimizi sağlıklı hissedenler ve herhangi bir kronik hastalığı olmayanlar, bizler de hepimiz aynı anda hasta olmamalıyız.
Hepimiz aynı anda hasta olduğumuzda dünyada herhangi bir sağlık sistemi bunu taşıyamaz. Hiçbiri. Hepsi çöker. Bizim e, birden hasta olmamamız lazım. Bizim birbirimizi korumamız lazım. Kendimizi korumamız lazım. E, mümkün olduğunca dışarı çıkmamamız lazım. Mecbursak, çalışmamız gerektiği için çıkmak zorundaysak, yiyecek almak için çıkıyorsak maske takacağız, mesafeyi koruyacağız, dikkat edeceğiz, önemseyeceğiz. Hem kendimizi hem ailemizi koruyacağız, hem daha aramızda zayıf olanları koruyacağız. Hepimiz birden hastalanmayacağız. Sağlıkçılar işlerini doğru düzgün yapacaklar ve bizler de tıbbın hasta olduğumuzda, sorun, sıkıntımız arttığında modern tıbbın nimetlerinden faydalanabileceğiz. Hasta sağlık sisteminin çökmesine izin vermeyeceğiz. Bu yüzden başkasının ölümüne de sebep olmamak için, kendimizi de korumak için tabii ki önlemlerimizi alacağız. Mümkünse dışarı dediğim gibi çıkmayacağız. Ve her zaman yaptığımız gibi, her zaman yapmamız gerektiği gibi hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Hastalarım bana çok sıkılıyorum, çok sıkıntı içindeyim, düşünmekten hiçbir şey yapamıyorum, çok kaygılıyım, çok gerginim, bununla pişman oluyorum, kendimi suçluyorum diye yakınmalar iletiyorlar. Evet, biz insan olarak kaygılıyız. Fabrika ayarımızda bir kaygı var. Biz ve refleks olarak kaygıyla ilgili e, yaptığımız çözüm kaçınmaktır. Aramızda e, uçaktan korkanlarımız otobüsle gitti gittiği yere. Bin kilometreyi otobüsle gitti. Birisi üzerimize doğru gelse biliyoruz sivri dilli biraz eleştirme ihtimali var. Biz yolumuzu değiştiririz. Karanlıktan korkanımız birisinin onlar için ışığı yakmasını istedi ya da kendilerinin ışığı açmak için bütün enerjilerini karanlıkta kalmamak için harcadılar. Topluluk önünde konuşma yapmaktan zorlananlarımız lütfen sen git sen konuş dedi. Bir şekilde kaçınmaya çalıştı. Şimdi olduğu gibi. Şimdi biri çıksın, bir aşı bulsun, bir ilaç bulsun, bir tedavisi bulunsun, kolaylaşsın bu hastalık ve hepimiz normal hayatımızı devam edelim istiyoruz. Evet, umarım bulunur. İnşallah bulunur. İnşallah bizden biri bulur. Hadi bizden birisi olmasa bile umarım kapitalizme köle olmayan bir topluluk, bir grup bulur bunu ve hepimiz faydalanırız ve dünyanın düzeni değişir. Bu ayrı bir konu. Ama bizi o uçak uçağa binemeyen insanı önümüze oturup konuştuğumuzda bakacağız ki benden sizden zeki olabilir. Derdi zeka değil, akıl değil. Uçak kazasının otobüs kazasından az olduğunu o da biliyor. Çocuğunu aldı uçak bileti. Ha gel gör ki uf, sen bilmiyorsun ben orada ne hissedeceğimi dedi. Ben gitsin tamam günlerim gitsin dedi gitti. Ama hayat bizi bir gün hadi bugün Berlin'e gitmen lazım. Hemen bugün gitmen lazım. Gitmezsen çok önemli bir şey, bir kendi, sen kendinle ilgili önemli bir ayrıntıyı kaçıracaksın. Bir e, fırsatı kaçıracaksın. Çok üzecek bizi. Hayat bizi karanlığa koyabiliyor. Hayat bizi o kaçındığımız durumların çok azından bile kaçındığımız şeyin denizinde bulabiliyoruz biz kendimizi. Ve o zaman da hem özgüvenimiz azalıyor, hem sorunu çözme yetilerimiz zayıflıyor, hem beynimizin tembelleştiğini görmüş oluyoruz. O sıkıntıyla baş etme gücümüzün zayıfladığını görüyoruz. Oysa bizim bu arsız beynimiz en sevdiğimizin ölümüne bile alıştı.
Yüzleşmek zorundayız sıkıntımızla. İrdelemek zorundayız. Geçmişini, sebeplerini, neden olduğunu, sıkıntımızı, korkularımızı üzerine gitmek zorundayız. Biz bir dostumuza gitsek ve desek ki en sevdiğinin ölümü, en sevdiğin ölse ne hissedersin? O dost bizi odadan hemen sövüp kovmazsa, kardeş ben beni de öldür o zaman der. Beni de lütfen bir göm der. Bana da bir önce mezarı bana aç der. Ben yaşayamam ki ondan sonra. Nasıl sürdüreyim bu hayatı? Sevdiğini kaybeden bir insana mikrofonu uzatsak, nasıl hissediyorsun arkadaş desek, birçoğu, hemen hemen birçoğu, biliyor musun ben de ölmek istiyorum der. Kendime bir şey yapacak halim yok ama temenni ediyorum, ölmeyi temenni ediyorum diyecek. Neden? Çünkü beynindeki düşünce diyor ki ona bitti, sen bir daha asla mutlu olamazsın. Sen bir daha gülemezsin, mezun olamazsın, işe gidemezsin, hiç bu ferahlayamazsın, bu sıkıntı var ya her gün devam edecek ve artacak der beyin. Ve biz bu, bu sıkıntıyla of, ölsek daha iyi o zaman. Zaten şu an nefes alamıyoruz o sıkıntıyla. Dünyanın en büyük acısı başımıza gelmiş, en sevdiğimizi kaybetmişiz. Düşünce diyor ki zaten bittin diyor ve hep sürecek diyor. Of, hep sürecekse bugüne katlanamadık, ölelim daha iyi o zaman dedik değil mi? Öncesinde katlanamayız dedik. Olurken asla sürdüremeyeceğiz bunu dedik. Bir süre sonra ama baktık ki aynı arkadaş şaka yaptık gülüyor, yemek yiyor, tatil planı yapıyor, kendine bakıyor, kuaföre gidiyor. Ne oldu arkadaş? Nedir sizce bunun sebebi? Unuttuk mu? Asla. O günün resmini çizeriz. O günün detayını ressam olsak resmini çizeriz, kitabını yazarız. Hiçbir şey unutmadık. Peki nasıl olur da küçücük bir sıkıntıyla bile kaçınmayı öğütleyen, azıcık bir karanlıktan bile kaçmayı öğütleyen, telkin eden beynimiz nasıl orada dünyanın en büyük acısıyla baş edebildi? İster Müslüman olsun, ister ateist, ister siyah olsun, ister beyaz, ortalama bütün beyinler bu sıkıntıyı zamanla azaldığını, birçoğunda hemen hemen hepsinde azaldığını gördük. Nasıl? Cevap sizce zaman mı? Farkındalık mı? Sosyal dayanışma mı? Çok okuma, çok araştırma mı? İnanç mı? Sevdiğinin iyi olduğunu ve kavuşma ümidi mi? Ne sizce? Hepsinin faydası olabilir bu saydıklarımız. Bazen bazılarında negatif yönleri de tartışılabilir. Örneğin eğer yöntem, çözüm yöntemi yanlışsa zamanla sıkıntı artabilir, derinleşebilir. Değil mi? Bana sorarsanız en önemli unsur bu sıkıntılarımızdan, bu korkularımızdan, bu üzüntümüzden, bu büyük acımızdan kaçamayışımızdır. Kaçamadık biz. Kaçamadık, o denizin ortasında bulduk kendimizi. Asla yüzemeyiz zannettik. Atılmadan önce asla biz orada yüzemeyiz dedik. Atıldığımızda su yutmaktan, tuz yutmaktan asla yüzemeyiz dedik. Sahil de çok uzaktı, yüzdük. Çoğumuz yüzdük. Hiçbir şey olmadı. Kanser olmadık, delirmedik, aklımızı kaybetmedik.
Ee, ölmedik, vardık. Sahil uzaktı, yüzdük. İnsanoğlu bir şekilde izin verirsek, biz kendimize izin verirsek sıkıntının en ortasındayken bile o sıkıntıyla baş edebilir beynimiz. İzin verirsek, kalırsak, kaçmazsak, başka günü, günübirlik sorun, sorunu çözen yöntemler peşinde koşmazsak, bütün enerjimizi o durumla karşılaşmamak için harcamazsak, hayat bir şekilde bizi o sıkıntıyla baş başa bırakıyor. Biz karanlığımızla, korkularımızla, günahlarımızla, hatalarımızla, zaaflarımızla yüzleşmek zorundayız. Eğer suratımıza bir yumruk gelirse biz yere düşeriz. Kim oluyoruz sanki? Ayağa nasıl kalktığımız gösterir bizim güçlü mü, zayıf mı olduğumuz. İnsanlık samimi değil dostlar. Bir yıl içinde sadece açlıktan ölen insan sayısı yedi buçuk milyon dostlar. Çin'de Uygur Türklerini Hitler'in toplama kampına benzer kamplarda tutuyorlar. İşkence ediyorlar onları. Bu Avrupa daha yirmi yirmi beş yıl önce Ruanda'da bir milyon insan öldürdü. Gözlerimizin önünde. Yazmadılar, görmedik. Sonradan okuyoruz. Tüm suçu da Batılılara atmanın hiçbir alemi yok. Hiç de hakkaniyet olmaz. Biz kardeş kardeşi öldürüyor. Buyurun Yemen'de, Körfez'de, Yemen, Yemen'de yüz elli bin en az ölü var. Kardeş kardeşi öldürüyor. Filistin'de, Irak'ta, Afganistan'da birçok yerde maalesef son uzun yıllardır ölenler hep bizden, hep bizim coğrafyadan, çoğu da Müslüman. Biz kendi Türkiye sınırımızda beğenirsiniz beğenmezsiniz çoğu sefer Müslümanla karşı karşıya geldik. Böyle bir şey. İnsanlığımız sınanıyor böyle günlerde dostlar. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, ne olmak istediğimizi gözden geçirelim. Sıkıntıyla birlikte şeytanlaşacak mıyız biz? Borçlarımız, hak etmediğimiz makam ve mevkimiz, bağımlısı haline geldiğimiz menfaatlerimiz üzerinden kapitalizme köle mi olacağız? Yoksa hamurumuzu oluşturan, kültürümüz ve inancımızda olan o iyilik, o merhamet, o isar duygusunu mu ön plana çıkaracağız? Yaşadığımız koşulları değiştiremeyebiliriz ama bu koşullarda kim ve nasıl olacağımızı biz belirleyeceğiz. Biz, bizim hamurumuzda bu var, bunu yapabiliriz. Birbirimize yardımlaşabiliriz. Kapitalist dünyaya inat, birbirimize daha yakın olabiliriz. Bizden, birbirimizden uzak olmamızı istiyorlar. Birbirimizle ilgilenmemizi istiyorlar. Tam tersini yapabiliriz. Aramızda, ailemizde, komşumuzda, uzak akrabamızda, tanıdığımızda yaşlı, kimsesiz, tek başına yaşayan kim varsa arayacağız, soracağız, hatırını soracağız. Yapabiliyorsak madden, yapamıyorsak fizik, fiziksel olarak manen destek olacağız. Yanlarında olacağız. Kimse tek başına evde hiç kimsesi olmadığı için tek başına orada ölmeyecek. Bizim toplumumuzda yaşamayacağız biz bunu. Biz bunu başarabiliriz. Çok sefer başardı. Atalarımız da başardı, biz de başaracağız. Birbirimizin gözlerine bakacağız. Bizden beklentisi ne? Anlamaya çalışacağız, soracağız. Onlar da bizim beklentimizi sorsa iyi olur. Sevdiklerimiz yani. Öğreneceğiz. Birbirimize karşılıklı ne istediğini anlamaya çalışacağız. Birlikte dayanışma içinde yenebiliriz biz bunu.
En basitinden orada burada hapşuran birini görseniz gidip hemen kafasına vurmayın, hemen öfkelenmeyin. Belki mecbur, belki ekmek peşinde o insan. Gidelim, ihmalkarsa adamlığımızla ona öğretelim, peçete verelim, selpak verelim, maske verelim ona. Eğer e, kimsesizse kimse olalım. Biz bunu yapabiliriz. İsar duygumuzu ortaya çıkaracağız biz ya. beş liralık kolonyayı on beş liraya satan o kişileri, o hainleri unutmayacağız arkadaşlar. Not edeceğiz kenara. Onların burnundan getirmek bizim boynumuzun borcu. Maaşını, enerjisini, evini, barkını kimsesizlere, muhtaçlara bağışlayan, veren, onların yararlanmasını sağlayan insanları da unutmayacağız, not edeceğiz. Ben denk getirdiklerimi, gel-, denk geldiklerimi yazdım, not ettim. Gerektiğinde hatırlatacağım. Unutmayacağız, siz de unutmayacaksınız. Birkaç kelime de meslektaşlarımla etmek istiyorum dostlar. İnanın bana canından bezdirildi doktorlar bu ülkemizde. Bir samimi şekilde kaç tane doktor arkadaşımı yakından tanıyorum. Geçim derdi yaşıyorlar. Şu anda vatan da savunmasını sağlık çalışanları devralmıştır. Bütün kalbimizle sağlık çalışanlarını desteklemeliyiz. Alkışlamalıyız, kalbimizle desteklemeliyiz. Onların işlerini doğru düzgün yapabilmeleri için sağlıklarını, güvenliklerini, psikolojilerini güçlü... Kaydımın son saniyeleri kaybolmuş dostlar. Ne oldu ben de anlayamadım. Son olarak söylemek istediğim, bizi öldürmeyen bizi daha da güçlendirecek, birbirimize daha da yakınlaştıracak. Biz bu tür sorunları dayanışmayla yenebiliriz. Lütfen evden dışarı çıkmayın. Mümkünse, mecbur değilseniz evinizde kalın. Kendinizle, sevdiğinizle vakit geçirin. Eğer sıkıntılı durumda olan varsa sorularınızla ben sorularınızı cevaplamayı planlıyorum. Ee, cevaplayabileceğim, yardımcı olabileceğim ne tür sıkıntı varsa yazın. Ben sosyal medya hesaplarımdan cevap vermeyi vaat ediyorum. Bazen canlı yapa, talep olursa canlı yayın da yaparım. Lütfen e, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selamlar.